Hayır. Geç karşıma. Evet. Bu güzel arkadaş kendi parkurunu oluşturmuş. Kendi parkurunu oluşturmuş. Bu ne oğlum? Bu ne kızım? Bu ne kızım? Bu ne? Hı? Nasıl bir parkur oluşturmuşsun sen kendine? Hı? Çöplerle doğru bir parkur oluşturmuş. Otur. Otur. Şimdi bak. Lastikleri görüyor musun bak? Sana saldır dediğimde gidip o lastikleri parçalayacaksın. Tamam mı? Koş saldır. Git saldır lastikleri. Aslanım benim be. Parçala o lastik. Onları da devir. Devir onları da. Isır. Isır. Parçala. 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 Parçala parçala parçala. Hadi. Parçala lastikleri. Aşağı düşür. Aşağı düşür. Parçala kızım. Düşür onları. Düşür. Çek. Otur. Otur. Bekle. Tamam, git al onu. Getir. Gel. Getir. Aferin. Bak şimdi buraya iki tane şişe koydum, tamam mı? Bak. Bir tanesi teneke. Bak teneke olan solda, plastik olan sağda. Bak ben sana hangisini söylersem onu alacaksın. Gel yanıma şimdi. Gel. Yanıma gel. Yanıma gel. Gel. Otur. Su şişesini al gel, hadi git. Git su şişesini al gel. Plastik olanı. Koş. Aferin. Aferin sana. Git tenekeyi al gel. Koş. Tenekeyi al gel. Al gel. Aferin. Aferin sana. Sana aferin. Sana aferin. Aferin sana çocuk. Dön etrafımda. Sağa dön. Sağa dön. Sağdan dön. Dön. Aferin. Sağdan dön. Çok iyi. Bir daha dön. Sağa dön. Bekle. Koş. Al gel. Aferin. Koş. Getir. Benimle gel. Bekle canavar. Bak canavar. Bunu buraya astım. Ha bak bunu. Bunu oraya astım. Gördün mü? Gördün. Sana saldır dediğimde ona saldıracaksın. Gel şimdi benimle gel. Hayır. Şimdi benimle gel. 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 Şimdi gel. Gittik. Gittik. Dışarı gittik. Gel. Yanıma gel. Bak nerede kaldı? Orada kaldı. Hazır mısın? Motoru da parçalamışsın. Git ona saldır. Koş.
Saldır ona. Saldır. Tosunu gönderdik, bakalım tutabilecek mi? Daha yüksek. Zıpla. Zıpla Tosun. Zıpla Tosun. Bir, iki, üç. Duramıyor, duramıyor. Bekle. Koş. Zıpla. Hazır mısın Kirve? Git saldır. Çık. Hadi. Hadi. Git oraya, git oraya çık. Çık oraya. Saldır. Hadi. Hadi çık. Çık, çıkarsın sen. Saldır. Allah'ına kurban senin. Bir daha çık. Atla. Atla. Alacağız onu. Başka çaresi yok. Git. Git. Saldır.